Siz oraya
otuz bir bin sekiz yüz litre tam tamına tekrar ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi kazanımız yapıldı. Yaklaşık iki haftalık yapım süreci geçti. otuz bir bin sekiz yüz litre, tam tamına tekrar ediyorum, otuz bir bin sekiz yüz litre su alma kapasitesine sahip. Yani içerisinde tam otuz bir ton sekiz yüz kilogram çorba, tarhana çorbası kaynayacak. Hollanda'da en yüksek olan, şu an Guinness Rekorlar kitabında olan dünyanın en büyük çorbası yirmi altı bin litreyle, yirmi altı tonla Hollanda'da yapıldı. Biz Uşak Belediyesi olaraktan Türkiye'nin seksen bir vilayetiyle tanınan Uşak tarhanasını bu gördüğünüz kazanda otuz bin litreyle cumartesi günü, yani yirmi Temmuz'da Guinness Rekorlar kitabına girecek şekilde bu denememizi yapacağız. Allah'ın izniyle de başaracağız. Böylelikle Uşak tarhanası hem Türkiye'de hem de dünyada tanınmış hale gelecek. Hem coğrafi açıdan yeri belli olacak Uşak'ın, hem de tarhananın Uşak'ın bir ürünü olduğu tamamen hem Türkiye hem de dünya tarafından tescillenmiş olacak. En önemli Rekorlar kitabı markası olan, gördüğünüz gibi Guinness Rekorlar kitabına da bu kazan ve de tarhana yerini alacak diyorum. Evet, gördüğünüz gibi kazanımız yerine geldi. Yerine oturdu. Bugün salı. on altı Temmuz salı, yani tam tamına dört gün sonra bu kazanda dünyanın en büyük volümlü, hacimli çorbasını kaynatacağız. Ve de Rekorlar kitabındaki Guinness Rekorlar kitabındaki yerini alacağız. Ee, bugün şu anda Konya'da imal edildiği yerden geldi, yerine kondu. Alt Dizaynını, yani gördüğünüz gibi boruları ve de ocakları da burada altı tane ocakla kaynayacak. Profesyonel sanayi tipi ocakla kaynayacak ve de etrafının platformuyla birlikte en geç cuma günü hazır olmuş olacak. İçinin temizliği vesaireyle birlikte cuma günü tam olarak hazır olacak. Böylelikle cumartesi günü de Rekorlar kitabına girecek olan çorbayı kaynatacağız.